Şans için bunlardan alın. Bir oyunda kazanmak ya da kaybetmek önemli değildir ama bu bir oyun değil, hayatınızın büyük savaşı. Bu savaşı ne olursa olsun kazanmak zorundasınız.
Yasemin, annemin duaları hep bizimle. Onun dualarıyla kimse bizi durduramaz. Her şey yoluna girecek Yasemin. Sen bana tekrar kızacak ve söyleneceksin. Alaaddin, beni rahatsız etmeyi bırak. Alaaddin, seni şimdi boğacağım. Alaaddin, bu sefer seni affetmeyeceğim.
Harikasın usta.
Bu savaşı kazanacağız. Kraliçe Yasemin'i geri getireceğimize eminim.
Ben de buna inanıyorum. Yasemin, görüyorsun herkes seni bekliyor. Ben bekliyorum. Bağdat halkı bekliyor. Herkesin sana ihtiyacı var. Kaybetmedik ve yine kaybetmeyeceğiz.
Düşmanlarımızı mutlaka yeneceğiz. Savaşa atıldık ve bu savaşı kazanacağız.
Ekip, hazır mısınız?
Hazırız usta.
Evet sahip.
Önünüzde büyük engeller var çocuklarım. Ama siz güçlüsünüz. Allah mutlaka sizin yanınızda olup sizi koruyacaktır. Yunan'a gidin ve kraliçe için yaşam tohumunu buraya getirin.
Hayır, yani neden Yunan'a gidiyoruz ki usta? Bedava yemek mi dağıtıyorlarmış? Neden oraya gidiyoruz ha? Neden oraya gidiyoruz?
Yaşam tohumunu almaya gidiyoruz.
Sadece Yunan'da bulunan özel ve saf bir ağaç vardır ve o özel ağaçta yıl boyunca sadece tek bir meyve yetişir ve sen o meyvenin içinde bulunan yaşam tohumunu alacaksın. Onlar da mı Yunan'da bulunan yaşam tohumunu öğrendiler? Onlar bile oraya gitmek istiyor. Alaaddin ve ekip çoktan Yunan'a gitmek için yola koyulmuş olmalı. Ne haber verebilirim ne de onları durdurabilirim. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım, ne yapmalıyım ben?
Hadi gidelim. Ne oldu cin? Ne düşünüyorsun?
Bir şey söylemem gerekiyor. <laughs> Efendim, beni iyi tanırsınız. Ben sizin kölenizim. Eğer sakıncası yoksa size bir şey söylemek istiyorum. Efendim, sabahtan beri sizi izledim ve siz oldukça kötü görünüyorsunuz. Yani açıkçası dürüst olmak gerekirse biraz kokuyorsunuz. Bence ilk olarak Yunan'a gitmek yerine önce hamama gitmeliyiz. Önce bir banyo yapalım. Büyücü Melike ile bu halde karşılaşırsanız eğer size yardım etmeyi bırakın, yüzünüze bile bakmaz vallahi.
Kes sesini aptal. Sen bir kölesin, öyleyse köleliğini bil. Arkadaşça davranmaya çalışma.
Sen ne diyorsun be kadın? Birincisi, senin o yoluk saçlarını biraz da ben yolarım. Kel kalırsın sonra. Anladın mı? İkincisi, ben efendimizin kölesi olabilirim ama bu efendimizin ailesinin de kölesi olduğum anlamına gelmiyor, tamam mı? Ben bunu efendimin iyiliği için söylüyorum, öyle değil mi?
Lambacini, kes şu saçmalığı artık. Büyücü Melike'ye ulaşmak için ne yapıp edip yaşam tohumunu almalıyım ve sen beni oraya götüreceksin. Hadi gidelim.
<laughs> Sana yorgun olduğunu söylemiştim. Bu yüzden anlayamıyorsun. Her şeyi birbirine karıştırdın. Yunan değil, Yemen, Yemen. Yaşam tohumu dediğin şey de Yemen'de satılıyor. Yunan'da ise elma, armut gibi meyve sebze satılıyor.
Bak yavaş yavaş kontrolümü kaybetmeye başlıyorum. Sen de biliyorsun ki kontrolümü kaybedersem eğer o zaman öfkemi nerede atacağım?
Nerede?
Sen de.
Ben de mi? Ben de mi?
Gidelim mi?
Daha fazla bu alçakları Yunan'a gitmekten alıkoymayı başaramayacağım. Umarım Alaaddin çoktan Yunan'a ulaşmıştır. Siz nasıl isterseniz. Köleniz olarak güçlerimi kullanacağım ve sizi Yunan'a ulaştıracağım.
İyi iş çıkardın halı. Yunan'a çabuk ulaşmamızı sağladın. Yakında benim çabuk sinirlenen ama şefkatli mi şefkatli Yasemin'im geri dönecek.
Durdurmaya çalışsam da buraya geldik. Umarım Alaaddin çoktan buraya gelip yaşam tohumunu bulmuştur. Efendim. Efendim, bu Yunan çok büyük bir ülkedir. Küçücük bir tohumu nasıl bulacağız?
Zehrimin yardımıyla bulacağız. Bu zehrin çizdiği yol bizi yaşam tohumuna götürecek abi.
Harikasın kardeşim.
Şu Zeher denen kadın burada olmasaydı eğer Zafer hiçbir planını gerçekleştirmeyi başaramazdı. Eğer Alaaddin ve ekibini burada fark ederlerse bütün planlarımız boşa gitmiş olur o zaman. Kraliçe Yasemin'i de kurtaramayız.
Sahip.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.